Silva'nın ultrafiber cam bezi evinizde mutlaka bulundurmanız gereken bezlerin başında geliyor. Cam temizliği hep zordur. Çünkü henüz Silva'yı kullanmadınız. Bana güvenin. Silva %99.9 antibakteriyel sertifikasına sahip ilk ve tek cam bezi. Diğer bezlerden en büyük farkı ultrafiber iplik ve dokuma tekniği. Bu kat kat uzun ömürlü olmasını, antibakteriyel yapısı ile bakteri barındırmamasını, cam yüzeylerde kolay hareket etmesini ve camı sildiğinizde saniyeler içinde lekesiz ve derinlemesine temizlemesini sağlıyor. Bezin ölçüleri de 8 farklı yüzeyde camınızı tek seferde temizlemenize yardımcı oluyor. Tüm bu özellikler ultrafiber cam bezini denemeniz için yeterli olsa da ona dokunmadan farkını anlamanız oldukça zor. Paketini açarken beklentinizin çok üzerinde bir bezle karşılaşacağınızı garanti edebilirim. Yorulmadan keyifli ve etkili cam temizliği için Silva Ultrafiber cam bezinin benzersiz özelliklerini web sitemizden inceleyebilirsiniz.